Sadece tencere kapağı kullan ve artık koltuğunu temizletmek için para harcamayacaksın. Haydi bakalım dinleyin. Bir kapağın tamamı 600 mililitrelik su koydum. Sıcak su değil, ılık bir su. Buraya koyalım. Sonrasında bir yemek kaşığı da bulaşık deterjanı ekleyeceğim. Burada ben nötr olanı kullanıyorum. Sen tercih ettiğini kullanabilirsin. Haydi buraya bir yemek kaşığı daha koyalım. Koydum. Haydi güzelce karıştırın. Ve ayrıca kabartma tozu da kullanacağız. Bir yemek kaşığı da ondan koyun. Bu temizlik için orada zaten çok iyi bilinen bir üründür. Karbonatı çözülene kadar karıştırın. Alkol de kullanıyorum. %70 ama diğerleri de olabilir. Yaklaşık 100 mililitrelik alkol buraya koyacağım. Göz kararıyla yaklaşık 100 milim koydum. Son olarak isteğe bağlı olarak koymak zorunda değilsin. Ben yarım kapak yumuşatıcı koyacağım ama dediğim gibi isteğe bağlı. Karıştırmanız yeterli. Ve şimdi arkadaşlar büyük sır geliyor. Temiz bir bezi alacaksınız, tamam mı? Ve biz burada karışımımızı nemlendireceğiz. Onu iyice ıslatabileceksiniz. Ama biz onu damlatmayacağız. Yani burayı nemlendirdi. Daha nemli bırakacağız. O zaman buraya onu iyice sıkacağım. Şimdi bezle geleceksiniz ve koltuğunuzun üzerinde buraya koyacaksınız. Ve bak, tencere kapağını alacaksın. İşte ne pratik. Buraya ortaya yerleştireceksiniz. İşte bunu yapacaksınız. Bir ucunu bağlayacaksınız. Diğer ucunu da bağlayacaksınız ve böyle olacak. Ve bu ayarlamayla arkadaşlar koltuğunuzu çok daha pratik bir şekilde temizleyebileceksiniz. Bu hareketi yapacaksınız. İşte koltuğun görünüşüne göre kirli değil çünkü koyu renkli ama buradan geçeceğim ve size kirli ve akarlı olduğunu göstereceğim. Alerjiye yol açan ve bazı kaşıntıya neden olan bu pislik fark edilmeyebilir. Şimdi sen hareketi yapacaksın. Bak ne kadar pratik. Ve fark edin gerçekten ne kadar temiz oluyor. Bakın arkadaşlar, geçtiğimiz süre çok kısa. Bakın bu kadar akar çıkarıyor. Hemen bitirdim. Tencerenin tam markası işte bu, evinizde yapın. Çok daha fazla pratik. Süngerle oluşturmanıza gerek yok. Bu yöntemle zaman ve enerji tasarrufu sağlayabilirsiniz. Deneyin, memnun kalacaksınız. Harika ve pratiklik sağlar. Şimdi size bu pratik yöntemi uygulayın ve sonuçlarını görün. Kesinlikle memnun kalacaksınız. Karışım da çok iyi. Koltuğu çok iyi temizlemenin yanı sıra yumuşatıcı sayesinde hoş bir koku da bırakıyor. O zaman bunu evinizde deneyin. Eminim çok hoşunuza gidecek.